Senaryo gereği bir hastane yangınına müdahale edeceğiz. Simülasyonu başlatıyorum.
1230 metrekare kapalı alana sahip Türkiye'nin en büyük itfaiye simülasyon merkezi. Bu yıl itibariyle itfaiye eğitim merkezi bünyemizde eğitimlerine başladı. Toplam 5 araç ve bir taktik masadan oluşan 6 farklı istasyonda görevini şoförlük olarak sürdüren itfaiyeci personelimizin eğitimlerini burada vermekteyiz.
Merkezde itfaiyede kullanılan araçların tamamının birebir örnekleri yer alıyor.
Sanal bir dünyada eğitim yaptığımız için olası riskleri sıfıra indirmiş durumdayız. Olası kazaları sıfıra indirmiş durumdayız. Herhangi bir kaza riski yaşamadan eğitimini tamamlamış oluyor.
Bu aracı yangın noktasına ulaştıran itfaiye erleri devamındaysa operatör koltuğuna oturuyor. Operatör koltuğundaysa merdiven seti yangına müdahaleye hazır hale getiriliyor. Biz de hemen bu noktada simülasyonda yangına müdahalemizi gerçekleştiriyoruz. Bu noktadaysa bir merdiven sepeti bulunuyor. Ve bu sepet üzerinden de yangına müdahale canlandırılıyor.
Toplam 4 tane itfaiye aracımız, bir tane de Hızır Acil personelimizin eğitimi için itfaiye aracımız var. Bunların her biri için görevlendirilmiş alanında uzman eğitmen arkadaşlarımız var. Her araç için 2 eğitmen, 5 araç için toplam 10 eğitmen. 8 saat boyunca buraya gelen personelimize eğitim vermekte görevlendiriliyorlar.